Sağ olasın. Tamam hadi tamam. İsmail benim teyzem. <laughs> Tamam tamam hadi. Tamam.
Yo, ben sizi seyrediyorum. Zaten yer dardır.
Abi seyredip mesela.
Yusuf gel, Yusuf gel. Gel gel sen de gerisine gel oğlum.
Hadi gel.
Pexwedê şükür hat, qurbana Xwedê bim la min re şund hat. Şükür pexwedê Xwedê lawajî razî be. Şund hat.
Ne diyeceksin? Baban geldi.
Babam geldi, çok sevindim. Babam burada, çok mutluyum.
Kavuştum çok şükür. Yani bilmiyorum ne diyeceğimi yani. Çok şükür yani kavuştuk birbirimize. Allah
31 Mayıs itibarıyla 40 günlük bir mahkumiyet sürecimiz oldu. PKK Kongre Gel tarafından. İşte ne bileyim bizim Alacık Jandarma Karakolu'nun yol yapım işlerinde çalışıyorduk. Ben şantiye formeniydim. İşte 31 Mayıs günü işte saat 6.30'da yol kesme oldu. Yol kesmeden sonra aracı yakılması ve arkadaşlarımızla birlikte esaretimiz başladı 31 Mayıs günü. Hayır, kesinlikle yani biz zaten yol kesme anında arkadaşlar yolu kestiler, indiler, telefon ve telefonlarımızı aldılar. Aracımıza binip Pülümür istikametine göre bir 500 metre döndükten sonra stabilize bir yola girip araziye çıktık. Araziye indikten sonra arkadaşlarımızı indirdiler. İşte aracı böyle bir 5-10 metre ileride yaktılar. Ve arkadaşlarımıza kimin operatör, kimin formen olduğunu sordular. Benim formen, arkadaşlar da operatör olduğunu söyledik. Arkadaşlarımızdan birisinin gidip TCE bu olayın PKK tarafında yapıldığını ve Alacık Jandarma Karakolu inşaatının durdurulması için bu eylemi gerçekleştirdikleri için TCE bildirmesini söyleyip gönderdiler arkadaşı. Biz de alıp yavaş yavaş tırmandık Zel Dağı'na doğru. Zaten o süreç akşamüstüdü. Böyle bir saat yürüdükten sonra artık karanlık bastı. Süreç başladı. Bizi durdurma süreçleri saat 6.30 olduğu için akşamüstüdü zaten. Yani bu geri dönme, yol kesme, araç yakma bu süreç zaten kısa bir süreç oluyor. Çünkü 6.30 biliyorsun akşamüstüdür. Yani bu süreç topu topuna hepsi toplam yarım saat 45 dakikada. Ondan sonra biz biraz bile bir yarım saat tırmandıktan sonra akşam karanlığı basıyor. Yani arkadaşlar bizi işte 3-4 kişi yol kesti. Bizi götürdüler yukarıya doğru. Ormanlık alana girdiğimizde zaten bu gruplar kalabalıklaştılar. 15-20 kişilik bir grup haline geldiler. Ve orada Ekip başlarında işte bir arkadaşım biri, siz bu işte suç işlediniz ve biz sizi esir alıyoruz. Esaretinizde güneyden gelecek bir haberle ilgili sizin durumunuz belirlenecek diye devam ettik. Yok, biz zaten o gece sabaha kadar yürüdük. Sabaha doğru gün ağarmaya yakınken gözlerimiz kapatılıp o gün gündüz orada akşama kadar bir karanlık bir ormanda bekletildik. İkinci akşam tekrar yürümeye başladık. Bir 6-7 saat, tabii ki bu süreçte gittiğimiz yolları, dağları bilmiyoruz nere olduğunu çünkü gece. İkinci gecenin de işte 5-6 saat yürüdükten sonra ikinci gecenin bir sarp kayalığa dayandık. Oradan bir 100 metre kayalıkta çıkıp bir mağaraya geldik. Artık bura işte bizim cezaevi, burada esaret başlıyor. Orada esaretimiz başladı.
Peki
Şimdi operasyonlar zaten bizim o yakalanma sürecinde bir ara helikopter sesleri geldi. İlk akşam araç yakılında bir sonra ve bizim orada kaldığımız süre boyunca zaten helikopter sesleri geliyordu bize. Sadece helikopter sesleri duyuyorduk. Başka hiçbir asker, başka hiçbir şey yoktu. Yani sadece operasyonlar zaten o arkadaş, onlar genelde bizde hani nöbetçi bekledikleri için radyolarda dinliyorduk. Yani burada operasyon var ama sadece bizim ordu adına sadece helikopter sesleri bize geliyordu. Bırakılmamız ayın 6'sında arkadaşlar bizi çağırdılar, toplantı yaptılar. Sizin beraat kararınız geldi. Tabii biz o arada saç sakallarımız bayağı uzamıştı. Arkadaşlar sizi göndereceğiz. Yalnız bu şartlarda göndermeniz halinde aileleriniz bize tepki gösterdi diye bizi bir suyun kenarında tıraş ettiler. Banyo yapmamızı istediler. Üstümüzü başımızı yıkamamızı istediler. Ve işte ayın 8'inde saat 3 gibi civarı çıktık yola. İşte o süreçte yine aynı şekilde aynı yolda devam ettik. Geldik işte Gökçek Karakolu'na, orada Gökçek, Kutudere'de Gökçek Jandarma Karakolu'na böyle bir 3-5 kilometre yakında. Burada inin dereye, şuradan da karakola geçin dediler. Karakola gitmedik. Biz orada zaten direkt aşağı inip araba çağırdık. Direkt merkeze geldim. Hiç karakolla bir PKK kongre gelinde yani bütün propagandasında, bütün şeylerinde yani herhangi bir şiddet, bir fiziki müdahale kesinlikle olmadı. Tabii ki kendi propagandalarını yaptılar. Kendi yani bize genelde TC askerine hiçbir zaman kimse çalışmayacak bu ülkede. Kimse hizmet etmeyecek. Yani hizmetlerinde olsun kesinlikle bize fiziki davranışında hiçbir şey yoktu. Bu hayatımızın en mutlu günü olması lazım. Yani ben öyle biliyorum. Benim için hayatımın en mutlu günü. Şimdi patron geldi bize.
Ya abi vallahi
Bize söylemezler. Onlar zaten üstten bağlı.
Yani bize sadece güneyde çünkü sürekli soruyor.
Ne yediniz, ne içtiniz?
Abi inan ki
Ya yemekleri neydi yani?
Yani yemekler genel olarak bulgur, pirinç, makarna. Gerilla yemekleri bize diyorlardı bunlar. Tabii onlar yani hani bizdeki gibi terörist falan yok. Helikopter sesi var. Çünkü bize hani fazla dışarı çıkıp da nereye bakacağımızı, nerede olduğumuzu kesinlikle biz bilmiyorduk. Yani bizim olduğumuz alan neresi olduğunu bilmiyorduk. Ama şu bir gerçek ki işte biz o karakolu oraya yaptırmayacağız. Türkiye Cumhuriyeti ordusu gelip ben orada bulamıyorsa. Bunu zaten söyledim. Şeyde söyledim. Hatta
Tunceli'ye gelip şey oldunuz. Teslim
direkt Tunceli merkeze geldik. Çünkü oradaki karakollara